Ferim fidanım feryadım, ey benim zil zil parmak orkestra doyamadım. Hey!
Harman yeri yarıldı, harman yeri yarıldı, babam bana darıldı, babam bana darıldı. Darılma canım baba, darılma canım baba, elin oğlu sarıldı, elin oğlu sarıldı.
Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yapılan Nevşehir Kültür Yolu Festivali kapsamında Sen de Söyle yarışmasının Nevşehir Yıldızı, Nevşehir birincisi Özlem Adaklı. Alkışlarınızla bir kez daha.
E, İsmim Özlem Adaklı, beş çocuk annesiyim. Heyecan çok güzeldi. E, Birinci olmak da çok güzel. E, örnek olabilmek çok güzel. Bizden sonrakilere bir şey bırakabilmek çok güzel. Bizim için de tatlı bir anı oldu. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bize böyle bir olanak sağladığı için çok teşekkür ediyorum.
Haydi söylüyor şimdi, bizi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma görsün sesimi. Rafadan Tayfa.